Merhabalar efendim. Sevap çeşitleri, üç türlü sevap vardır. İstanbul evliyalarından Sümbül Sinan Efendi sevdiği talebelerine bakın ne anlatıyor. Birincisi, kendisinin işlediği amellere verilen sevaplar ve ibadetlere verilen sevaplar. İkincisi, din kardeşine yaptığı iyiliklere hizmet ederken elde ettiği sevaplar. Bu farzdır, bu farz. Üçüncüsü de Allahu Teala'nın dinine hizmet ederken, onun yoluna hizmet ederken aldığı sevaplar, işte en fazlası budur buyuruyor. Her işi besmele ile yapmalı. Her işe besmele ile başlamak lazımdır. Yemeye, içmeye, yatmaya, kalkmaya, oturmaya hep Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele ile başlamak lazımdır. Büyüklerimiz böyle emreder. Kurtuluş, kurtulanların arasında bulunmakla mümkündür buyurur. Efendim, arkadaşların yanına gidince onlara ne anlatacağımı bilemiyorum diyen sevdiği bir talebesine bakın ne diyor? Bir şeyler söyleyin de onlara anlatayım diyor. Allah Allah diyor Sümbül Sinan Efendi o sevdiği talebesine. Kardeşim, siz mi konuşacaksınız? İnsanların kalbi hastadır. Nasıl ki insanın bedenin gıdaya ihtiyacı varsa kalbin de gıdaya ihtiyacı var. Allahu Teala hasta kullarının kalbine şifa olacak ilacı, sözleri size söyletir. Siz söyleyemezsiniz buyurdular. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri buyuruyorlar ki, eğer Allahu Teala size iki nimet vermişse başka hiçbir şey istemeyin. Hepsi bu iki nimetin içindedir. Birisi Cenab-ı Peygamber'e tabi olmaktır. Yani ehl-i sünnet vel cemaat itikadında olmak, sünnet-i seniyeye yapışmak. Size ehl-i sünnet vel cemaat itikadını öğreten rehberinizi çok sevin ikincisi olarak. Onu çok sevin ve onun izinde gidin. Önce inanmak lazımdır. İnanılan, güvenilen zata sevgi duymak kendiliğinden hasıl olur. Bir mürşidi kamile, bir büyük zata inandınız mı sevgi, muhabbet otomatik gelir. Güven olmazsa yıkılır. Güven olmazsa aile yıkılır, güven olmazsa devlet yıkılır, güven olmazsa her toplum yıkılır. Hakiki din, İslamiyet mürşitten, mürşid-i kamilden öğrenilir. Her Müslümanın bir rehber, bir mürşid-i kamil araması farzdır. Deseler ki mürşid-i kamil Türkiye'de yok, Amerika'da varmış. Bir Müslümanın malını, mülkünü, her şeyini satıp Amerika'ya gitmesi ve onu arayıp bulması farzdır. Niçin? Çünkü sonsuz saadet için, sonsuz mutluluk için ahiret hayatı sonsuz, dünya hayatı çok kısa. Yüz sene bile olsa sonsuza göre bir dakika bile değil. O halde efendim mutlaka bir mürşid-i kamili aramalı, bulmalı, onu sevmeli, onundan yolun, onun yolundan gitmeli buyuruyor. Fi emanillah.